Sevgili sektör mensupları, sevgili perdeciler, editörünüz, araştırmacı, yazar ve sunucunuz ben Emel Benli. Bugün yine sizlere Ankara'dan, Ankara'nın Gülveren semtinden sesleniyorum. Evet, Türkiye'nin perde üreticisi, yani sizin markanız Ekin Brode Ankara'da bir şube açtı. Şubenin açılışına özelde iki günlük bir kampanya ile değerli dostlarını karşıladı. Bugün kampanyamızın ikinci günündeyiz. Gerçekten etiketler harika. Yani içerisinde bulunduğumuz şu zaman dilimine göre, enflasyon oranlarına göre gerçekten etiketler harika. Ürünler zaten kulvarda koşan ürünler ve gelen beyler, hanımefendiler de sektörümüzün çok tecrübeli isimleri. İşte onlardan bir tanesi Ankara'nın Keçiören ilçesinden, merkez ilçesinden kalkıp geldi. Hemen beyefendiyi tanımak istiyoruz sizler için. İzninizi rica ediyoruz bunun için. Efendim merhabalar.
Merhaba, Selim Yılmaz, Yılmaz Mefruşat, Keçiören.
Evet. Kaç yıllık e, perdecisiniz sektörümüzde, kaç yıldır?
doksan dokuzdan beri aynı yerdeyiz biz. Dolayısıyla herhalde yirmi iki yıl bitti.
Ay maşallah, maşallah.
Aynı yerdeyiz, evet.
Peki yirmi iki yıllık sürecin bir özetini verin bize. Mesela sizi çok eskilere götürelim. Sektörümüze nasıl girdiniz? Ee, nasıl geliştirerek bugünlere geldiniz? Mağazanızdan anlatın.
Şimdi şöyle, e, tabii sektöre girişimiz bin dokuz yüz seksen dört. Yani hani eski tabirle çıraklık dediğimiz şeyden başlayarak çekirdekten yetişme. Dolayısıyla seksen dörtten doksan dokuza kadar bir mağazada çalıştık. doksan dokuzda kendi mağazamızı açtık. İşte o günden buraya da e, piyasayı yakından takip ederek, dolayısıyla çıkan mamulleri vesaireleri falan yakından takip ederek buraya kadar geldik. Cenab-ı Allah nasip etti, gel-, geldik. Hani bir sıkıntı olmadan gayet güzel bir şekilde geldik.
Maşallah.
Evet.
Mağaza sadece perde üzerine mi? Ev tekstili de var mı?
Sadece mağaza perde üzerine, yani ev tekstilimiz yok.
Güzel bir caddede, bilindik bir caddede, öyle değil mi?
Bulunmuyor. Evet, Kızlarpınarı Keçiören'in en işlek caddesidir. Dolayısıyla bilindik bir cadde. Ee, daha çok perdecilerin olduğu caddedir. Yani hani birçok perdeci var bizim olduğumuz yerde.
Sektör oluşturdunuz.
Aynen, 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 aynen.
Evet, evet, evet. Ee, peki bugün de Ekin Brode'nin bu güzel etkinliğinde yer aldınız. Az önce gördüm sizi, alışverişler de yaptınız.
Evet.
Ee, bu tür etkinlikleri nasıl karşılıyorsunuz? Siz perakendecilere ne gibi faydaları var? Ekin Brode buraya şube açmakla, bu etkinliği gerçekleştirmekle iyi yapmış mı?
Şimdi kesinlikle buraya şube açmakla çok iyi bir şey yaptığına inanıyorum. Çünkü diğer türlü olduğu zaman e, uzun zamanda bir etkinlik yapıyor. O öyle olmuyor ama mağaza olduğu zaman sürekli elimizin altında olan bir mağaza. Zaten çeşidi de gayet bol. Keyifli de iyi de malzemeler var. Yakından da takip ediyor piyasayı, yani koşan malzemeleri üretiyor. Dolayısıyla burada mağaza açması, yani Ankara'da mağaza açması bizim için çok daha rahat, çok daha keyifli. İstediğim.
Ayağınıza hizmet geldi.
Aynen öyle oldu. Aynen öyle oldu.
Lojistik anlamda daha rahat olacak. Ee, herhangi bir ürün tükendiğinde hadi gideyim devamını alayım diyebileceksiniz. Çünkü bizim Ankara'mızın çok bir trafiği yok biliyorsunuz İstanbul'a nazarla.
Yani şöyle bir de doğru söylüyorsunuz. Ee, olduğumuz bölgeden buraya ulaşmak da çok kolay. Yani Keçiören siteler çok rahat. Evet. Dolayısıyla aynen lojistik anlamda da çok rahat olacak. Ee, ben inanıyorum ki buradaki satışlar Ankara'da bu mağazadan sonra iki üç katına çıkacaktır.
İnşallah sizler destek vereceksiniz, onları yalnız bırakmayacaksınız. İnşallah onlar da hedeflerine ulaşacaklar. Peki, Ekin Brode'nin bölge sorumlusu Sayın Emre Emektar var biliyorsunuz.
Evet.
Sizlerle yakından ilgileniyor. Ee, ne diyeceksiniz Emre Bey konusunda da duyarlı bir bölge sorumlusu mudur? Sizlerle nasıl ilgilenir?
Yani şöyle, e, bizim tabii Ekin burayla tanışma sebebimiz Emre. Dolayısıyla bizi buraya sürükleyen de Emre. Onun o canlılığı, işe karşı olan e, enerjisi aynı dediğiniz gibi.
Enerjisi.
Dolayısıyla çok memnunuz. Arkadaşlık olarak da memnunuz. Ticaret anlamında da memnunuz. Her şekilde memnunuz yani, sıkıntı yok.
O zaman Ekin Brode için güzel dileklerinizi alalım. Kamera size yaklaşıyor. Neler söyleyeceksiniz?
Yani Ekin Brode aynı bizim gibi ama bizim çok daha büyüğümüz. Ee, büyüğümüz derken hani iş anlamında çok daha büyüğümüz. Aynı biz nasıl e, bir zevkle çalışıyorsak o da o şekilde o şekilde devam eder. Ee, yani ne bileyim, Allah onlara da satı pazarı versin. Çok daha keyifli satışlar nasip etsin inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben de size hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun.
Güle güle satın.
Çok teşekkür ederim. Eyvallah, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Değerli sektör mensupları, Ekin Brode Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Emrah Ekin'e de çok teşekkür ediyoruz. Duyarlılığından dolayı hedeflerini bir bir gerçekleştiriyor, hedeflerine bir bir varıyor. Bundan sonraki hedefi nedir bilmiyoruz ama biz Ekin Brode'den haberleri sizlere yansıtmaya devam edeceğiz.